What is your name? Ask it.
My name is Nazani.
Nazani. Ah.
His name is Nazani.
Nazani. Yeah, nice to meet you. Evet, aşağı doğru iniyoruz bakalım kimleri göreceğiz. Selam. Ha, alt katta bir. Aa, güzel burası. Buradan. Uh, what is your name? Name?
Azade.
Azade.
Ayla.
Ee, Ayla.
Ayla. Mama.
Türkiye.
Mama. Mama.
آره.
Anne. Ha, okay.
مال ترکیه.
Very beautiful. Maşallah. Evet, çok özel bir yer arkadaşlar burası. Ha. Buraya para mı atıyorsun? Burada dilek bulunup para atıyorsun arkadaşlar. Burayı çok güzel yapmışlar. Çok beğendim. Yani çok çok büyük yapıyorlar. Mesela ben şimdi yarısında doydum. Bunlar yemekleri iki kişilik. Buraya geldiğinizde iki kişiseniz bir kişilik yemek söyleyin.
Mm.
From Denmark.
Denmark. Yeah.
Şimdi Michael arkadaşlar. Michael'la aynı odada kalıyoruz. Tanıştık. Michael'la çıktık dolaşıyoruz. Şey içiyoruz. Şunlardan içiyoruz. İran yapımı ama çok güzel. I like very nice.
It's good. It's nice and re- refreshing.
No.
Really good.
Danimarka.
Yeah.
Okay. Welcome İran.
<laughs> Thank you. <laughs>
حافظ حافظ کتاب حافظ هم برای خود حافظ هست.
İsmi, ismi kitabı.
حافظ.
Ha, Hafız. Hafız'ın kitabı da Hafız'mış arkadaşlar. Gülistan ve Bostan Şadi'nin kitabı. Hafız'ınki de Hafız'mış. Edebiyatında da ismi pek çok yerde geçmekte ve kıymetli bir yazar olduğu bilinmektedir kıymetli dostlar. İran'dayız, Şiraz'dayız, Sadi Şirazi'nin şehrindeyiz. Hepinize güzellikler diliyoruz kıymetli dostlar. İzleyelim bakalım neler göreceğiz, neler yapacağız. Ee, insanlar buraya gezmeye geliyor, ne bileyim, ziyaret ediyorlar, dualar okuyorlar. Biz de aşağıda dilekte bulunduk. Ee, ben de dilekte bulundum.
Sadi'nin Bostan adlı bir eseri var arkadaşlar. Gerçekten keşke bunu tercüme edebilsek ama tercüme edemiyoruz. Farsça bilenler varsa tercüme edebilirler. Buradan böyle. Burada oturma alanları var. Bunlar her birisi birer oda. Bakın Çin, Çin sanatı çok gelişmiş burada İran'da arkadaşlar. Bakın. Böyle oda. Allah rahmet eylesin diyelim. Böyle şairler, yazarlar, çizerler, bunları hep anmak lazım. Sadi Şirazi'nin mezarını gezmek bana nasip oldu ta Türkiye'den gelip. Çok güzel bir müzik var derinden arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Çok hoşuma gidiyor müzik.
Türkiye salam.
Türkiye'ye selam.
Merhaba.
Merhaba Türkiye.
Evet, kıymetli dostlar, şu anda Sadi Şirazi'nin e, mezarını gezdik, türbesini gezdik. Burası aynı zamanda müzesi. Şiraz Dağı var hemen arkasında. E, Sadi Şirazi Bostan adlı eseri var biliyorsunuz. E, en ünlü olan eseri Bostan adlı eseri var. Çok güzel bir yapı. Gerçekten insan böyle kendini mutlu ve huzurlu hissediyor. Evet, Sadi Şirazi'nin, Sadi Şirazi'nin mezarında olmak, türbesinde olmak hoş bir duygu arkadaşlar. Bakın çok hoş, güzel. Arkasında büyük bir dağ var. Şiraz Dağı galiba orası. Ve burada çekimlerimizi yaptık, tamamladık. Sadi Şirazi'nin memleketi Şiraz'dan hepinizi selamlıyorum kıymetli dostlar. Bugün burası kalabalık. İnsanlar buraya gezmeye geliyorlar. Onlar da beni gezdiren arkadaşlarımız.
Sadi'nin mezarı burada.
Sadi'nin mezarı. Evet, şimdi Sadi'nin mezarına gidiyoruz.
Sadi.
Hı hı. Evet arkadaşlar. Fatiha. Fatiha. Ee, insanlar buraya gezmeye geliyor. Ne bileyim. Ziyaret ediyorlar. Dualar okuyorlar. Biz de aşağıda dilekte bulunduk. Ee, ben de dilekte bulundum.
Öyle.
Evet. El Fatiha diyelim arkadaşlar. Allah kabul etsin. Duamızı Şiraz için dua ettik. Amin. Amin.
Yukarı çıkıyorsun, aşağı iniyorsun. Burada oturma bekleme salonları. Evet, bu hep müzisyenler. Eskiden bu taşlardan bizde de vardı.
What is your name? Name?
Annelerimiz bunun içinde bulgur dövüyorlardı.
What is your name? What is your name?
Evet, buradan da giriyorsun. Odamız zaten.
بلند
Arkadaşlar Şiraz güzel bir şehir. Turunç, mandalina, portakal falan yetişiyor. Gerçekten güzel bir şehir. Ayrıca ırmağı da var fakat kuraklık nedeniyle ki artık yok, akmıyor. Bakın şimdi bakın buradan göstereceğim. Kuraklık olduğu için artık ırmak boş akmıyor. Evet kıymetli dostlar, şu anda Sadi Şirazi'nin Şiraz'da bulunuyoruz, İran'da bulunuyoruz. Hepinizi selamlıyoruz. Güzel bir bölüm. Buradan başlasın bölümümüz. Evet, Sadi Şirazi'nin şeyine geldik. Arkadaşlar karşıda Şiraz Dağı'nı görüyorsunuz. Sadi Şirazi'nin evet mezarına geldik. Bak müzesine geldik, öyle diyelim. Şimdi gireceğiz. Sadi Şirazi. Evet arkadaşlar. Sadi Şirazi'nin e, müzesine. Size Hane-i Sadi Şirazi ya. Hane-i Sadi Şirazi.
Yes, his house.
Ha.
Shiraz's house.
Sadi Şirazi'nin müzesine, yani türbesinin olduğu yere geldik. Çok güzel.
Evet kıymetli dostlar, İran Şiraz'da Sadi Şirazi'nin türbesinin ve müzesinin olduğu yerden hepinize sevgiler sunuyor, güzellikler diliyorum. Evet, Şiraz'da Sadi Şirazi'nin müzesine, yani türbesine geldik. Evet, dilekte bulunmak için buraya para atıyorlarmış arkadaşlar. Aynı anlayış ve gelenek bizde de var biliyorsunuz. Şu anda Sadi Şirazi'nin evinde, yani şu günümüz için müze olan evinde bulunuyoruz. Gerçekten oldukça güzel. Bu güzel gençlerle geziyoruz. Yakışıklı, iyi çocuklar. Evet. Evet kıymetli arkadaşlar, Sadi Şirazi'nin türbesinden hepinize merhaba diyoruz. Evet kıymetli dostlar, İran'da, Şiraz'da Sadi Şirazi'nin e, türbesi, yani evinin şu günümüzde müze olarak kullanılan alana geldik. Sadi Şirazi biliyorsunuz Bostan adlı eser yazan kişidir. Bizim Türk tarihinde de, Türk edebiyatında da ismi pek çok yerde geçmekte ve kıymetli bir yazar olduğu bilinmektedir kıymetli dostlar. İran'dayız, Şiraz'dayız, Sadi Şirazi'nin şehrindeyiz. Hepinize güzellikler diliyoruz kıymetli dostlar. İzleyelim bakalım neler göreceğiz, neler yapacağız. Evet, aşağı doğru iniyoruz bakalım kimleri göreceğiz. Selam. Ha, alt katta bir. Aa, güzel burası. Evet, çok özel bir yer arkadaşlar burası. Ha, buraya para mı atıyorsun? Burada dilek bulunup para atıyorsun arkadaşlar. Evet kıymetli arkadaşlar, burada dilekte dilek tutuyorsunuz ve dilekten sonra para atıyorsunuz bu havuza. Ben de dilek tuttum. Kendim ve çocuklarım için dilek tuttum. Onun için buraya para atıyorum. Evet, paramız gitsin. Ha? Okey. No problem. Hmm.
Şimdi arkadaşlar aşağıda dilek tuttuk. Dileğimizi tuttuktan sonra yukarı çıktık. Şimdi Sadi Şirazi'nin türbesinin olduğu yere gideceğiz. Müzik de çok güzel. Fatiha okumayı biliyor musun? Hı.
Yes.
Bana diyor Fatiha okumayı bilmiyorsun. Yes, Fatiha okuyacağım tabii ki. Burası Sadi Şirazi'nin türbesi. Aa, burası. Evet, Sadi Şirazi. Sadi.
No, no. Fasih Hormon.
Çok güzel bir müzik var derinden arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Çok hoşuma gidiyor müzik. Çok güzel bir yapı. Gerçekten insan böyle kendini mutlu ve huzurlu hissediyor. Evet, Sadi Şirazi'nin, Sadi Şirazi'nin mezarında olmak, türbesinde olmak hoş bir duygu arkadaşlar. Bakın çok hoş, güzel. Arkasında büyük bir dağ var. Şiraz Dağı galiba orası. Onlar da beni gezdiren arkadaşlarımız.
Sadi'nin mezarı burada.
Sadi'nin mezarı. Evet, şimdi Sadi'nin mezarına gidiyoruz.
Sadi.
Hı hı. Evet arkadaşlar. Fatiha. Fatiha. Evet. El Fatiha diyelim arkadaşlar. Allah kabul etsin. Duamızı Şirazi için dua ettik. Amin. Amin. Sadi'nin Bostan adlı bir eseri var arkadaşlar. Gerçekten keşke bunu tercüme edebilsek ama tercüme edemiyoruz. Farsça bilenler varsa tercüme edebilirler. Buradan Allah rahmet eylesin diyelim. Böyle şairler, yazarlar, çizerler, bunları hep anmak lazım. Sadi Şirazi'nin mezarını gezmek bana nasip oldu ta Türkiye'den gelip.
Evet, şimdi Türkiye'ye selam ayettim. Türkiye'ye selam.
Selam.
Türkiye.
Merhaba.
Türkiye. Türkiye salam.
Türkiye'ye selam. Türkiye'ye selam.
Merhaba.
Merhaba Türkiye.
Evet, kıymetli dostlar, şu anda Sadi Şirazi'nin e, mezarını gezdik, türbesini gezdik. Burası aynı zamanda müzesi. Şiraz Dağı var hemen arkasında. E, Sadi Şirazi Bostan adlı eseri var biliyorsunuz. E, en ünlü olan eseri Bostan adlı eseri var. Ve burada çekimlerimizi yaptık, tamamladık. Sadi Şirazi'nin memleketi Şiraz'dan hepinizi selamlıyorum kıymetli dostlar. Bugün burası kalabalık. İnsanlar buraya gezmeye geliyorlar. Ee, insanlar buraya gezmeye geliyor. Ne bileyim. Ziyaret ediyorlar, dualar okuyorlar. Biz de aşağıda dilekte bulunduk. Ee, ben de dilekte bulundum. Evet arkadaşlar, Sadi Şirazi'nin türbesinin yanından görünüşü bu şekilde. Yalnız derinde bir müzik geliyor. Çok hoş bir müzik. Gerçekten ben çok etkilendim bu müzikten. Böyle rahatlatan, okşatan bir müzik. Bir taraftan temizlik var, bir taraftan insanlar ziyaret ediyorlar. Evet. Evet kıymetli dostlar. Yeni bir bölümün sonuna geldik. Şiraz'dan, Sadi Şirazi'nin türbesinden, mezarından, müzesinden hepinizi selamlıyor, sevgiler gönderiyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın, güzellikler diliyoruz. El sallayalım. <laughs>
اهل کجایی؟
Hi, how are you? Ben Türkiye'den.
ترکیه.
Türkiye'ye. Sen? Buradan? Uh, what is your name? Name?
آزاده.
Azade.
آیلا.
Ayla.
Ayla. Mama.
ترکیه.
Mama. Mama.
آره.
Anne. Ha, okay.
مال ترکیه.
Very beautiful. Maşallah. Evet, bu arkadaşlarımızla fotoğraf çektik, video çektik. Hayli memnun. Teşekkür ederim. Senin ismin ne? İsmin?
آرزو.
Okey. Beraber?
خواهرمه.
Ha, benziyor, gözler benziyor.
Sister.
Gözler benziyor.
نه این دوتا.
Hmm. Same. Evet.
Team.
Çok memnun olduk. Güzel.
قربان سلام.
Teşekkür. Evet kıymetli dostlar, Şiraz'dan selamlar, sevgiler, güzellikler diliyoruz. Sadi Şirazi'nin mezarındayız ve İran'ın geleneksel müziklerini dinliyoruz.
Dost, dost. Evet, harika müzikler arkadaşlar. Evet kıymetli dostlar, Sadi'nin türbesinden ayrılıyoruz artık. Her güzelliğin bir başlangıcı olduğu gibi bir sonucu da var. Sadi'ye Allah'a ısmarladık diyoruz. Bay bay, hoşça kal. Bir daha kısmet olur mu Sadi'nin mezarına gelmek bilmiyorum ama her Türkiye nasip olmadı biliyorsunuz. Benim ailemde de sadece bana nasip oldu buraya gelmek. Dolayısıyla yine de kendimi şanslı görüyorum. Bakın biz çıkarken başka insanlar buraya koşa koşa geliyorlar, görüyorsunuz. Çok yoğun bir ilgi var Sadi'ye. Bostan he? Bostan.
بوستان بوستان سعدی، کتاب حضرت سعدی بوستان هست، یا بخورم به عبارتی بوستان سعدی.
Kitap. Bostan. Ee, evet. Evet. Arkadaşlar bir şey daha söyleyeyim. Burada aslında ee, artık Farsça öğrenmeye de karar verdim.
اسنپ بزن حافظ.
Bundan sonra Farsça öğreneceğim. I want to learn Farsi.
آره سلام
I want to learn, learn.
سلام
Want to learn Farsi.
I want to learn.
Learning Farsi.
سلام سلام.
Yes, yes, yes.
Yes, I, I want.
میگه قربونت، من الان اگه خودم بودم می‌بینم الان سه چهار پنج نفر اینا که با هم کار می‌کنیم زنگ زدن، هیچ یکی دوتاشون که جواب نمیدن، بقیه‌شون هم که
Hmm. Evet, Sadi'yi son kez çekip gidelim arkadaşlar. Uzaklaşıyoruz. Evet, hoşça kal Sadi'nin türbesi. Hoşça kal kıymetli dostlar. Yes. Okay. Wow. You artist.
همونجا سوارت می‌کنه، همونجا هم پیاده. یا حیدر کرار.
Dünya, dünya, yes.
ها من مداح هستم، فیلم
Camera.
Dünya, evet.
نگی چونه تو.
Dünya, dünya.
No.
نه نه من نوکر.
Doctor
Evet, burası da Hafiz Şirazi'nin türbesiymiş ve müzesiymiş. Arkadaşlar. Evet, Hafiz Şirazi'nin türbesine girdik.
حافظ، حافظ کتاب حافظ هم برای خود حافظ هست.
İsmi, ismi kitabı.
حافظ
Ha, Hafız. Hafız'ın kitabı da Hafız'mış arkadaşlar. Gülistan ve Bostan Şadi'nin kitabı. Hafız'ınki de Hafız'mış.
Yeah.
This? Okay. Thank you. Nice to meet you. What is your name? Ask it.
اسمتون؟
My name is Nazani.
Nazani. Ah.
She's name is Nazanin.
Nazani. Yeah, nice to meet you.
Nice to meet
Arkadaşlar Nazani ile tanıştık. Nazani biraz boyu kısa. Nice to meet you Nazani. Arkadaşlar Hafız'da çok büyük ilgi var. Bakın. Çok ünlü. Şirazi'nin kitabı Gülistan ve Bostan. Hafız'ınki Hafız. Arkadaşlar görüyorsunuz şairler, yazarlar, çizerlere Fars halkı tarafından, yani İran halkı tarafından büyük bilgi var. Bu da gerçekten e, neden İran medeniyetinin böyle çok köklü şairlerle kendini ifade ettiğini anlamış olduğunu sanıyorum. İşte Ömer Hayyam, Sadi Şirazi, ondan sonra Hafız, daha niceleri arkadaşlar. Şu an aklımıza gelenler bunlar. İşte aynı zamanda Hatay'ı biliyorsunuz, Şah Hatay'da aynı zamanda o da bir yazar, şair, aşık. Hafız'ın mezarına geldik arkadaşlar. Gidelim. Kıymetli arkadaşlar, bizim burada olduğumuz süre içinde biliyorsunuz burada bir suikast işlendi. Ee, dolayısıyla İran üç günlük yas içinde. Şu anda biz Hafız'ın mezarına geldik. Yoğun bilgi var. Ee, İranlılar çok inançlı. iki üç gündür sürekli camilerde bir olağanüstü durum vardı. İlahiler okunuyordu. Kur'an okunuyordu. Ben önce anlamamıştım ama sonra beni uyardılar. Burada şey varmış. E, Filistinlerin örgütün lideri buradaymış. O suikasta uğramış Tahran'da. Hamas'ın lideri. Evet arkadaşlar, burası Hafız'ın mezarı. Görüyorsunuz. Fatiha okuyalım.
you. Hafız Mazar.
Evet, amin dedik. Fatiha'mızı okuduk. Hafız'ın mezarı güzelmiş. Üstü açık. Evet kıymetli arkadaşlar, Hafız'ın mezarındayız. Arkadaşlarımla birlikte. Evet. Teşekkür ediyorum beni buraya getirdiğiniz için. Teşekkür. Beni buraya getirdiğiniz için. Evet. What, what is your name? Name, what is your name? Evet, burası hazine müsteşarıymış arkadaşlar. Müsteşar hazine.
Evet arkadaşlar, akşam yemeğimizde pizza var. Bu dostlarla birlikte pizza yiyoruz. Fanta'yla, Pepsi'yle, suyla işte. Bugün Şadi'nin mezarına gittik. Ondan sonra Hafız'ın mezarına gittik. Beraber bunlar gezdirdiler beni. Onlara yemek ikram ettim. Bakalım kaç lira, ben de bilmiyorum. Pizzayı çok güzel yapmışlar. Çok beğendim. Ve çok çok büyük yapıyorlar. Mesela ben şimdi yarısında doydum. Bunlar yemekleri iki kişilik. Buraya geldiğinizde iki kişiyseniz bir kişilik yemek söyleyin.
All those.
Good.
Yeah, they're nice.
Very nice. Do you like?
Really good. <laughs>
How are you? What is your name?
My name is uh, Michael.
Michael from Denmark.
Mm. Denmark. Yeah.
Şimdi Michael arkadaşlar, Michael'la aynı odada kalıyoruz. Tanıştık. Michael'la çıktık dolaşıyoruz. Şey içiyoruz, şunlardan içiyoruz. İran yapımı ama çok güzel. I like, very nice.
It's good. It's nice and re- refreshing.
No.
Really good.
Danimarka.
Yeah.
Okay. Welcome İran.
<laughs> Thank you. <laughs>
Evet, şairlerin, yazarların mezarına büyük ilgi var. Fars edebiyatında biliyorsunuz. Bunlar köklü üstadlar. Hafız, Sadi Şirazi, Gülistan Bostan arkadaşlarımız falan. Yeni bir bölüm sonuna gelmişken hepinize güzellikler diliyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın ve selamlar. Selam Türkiye.
Selam Türkiye.
Evet dostlar, hepinizi selamlıyoruz. Bu arkadaşlara teşekkür ediyorum. Teşekkür. Teşekkür.